Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Çok güzel bir klan savaşı serisi sürdürmeye devam ediyoruz. Ve gerçekten klanımızın rekoru diyebiliriz arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Daha sonrasında cap canlı klan savaşları yapacağız. Klanımızda atılan üçlükleri de göstereceğiz. Like atmayı, yorum yapmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Destek verin be arkadaşlar. Rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar, Kraliyet Hayaleti'nin zaten gücünü biliyorsunuz. Bugün Kraliyet Hayaleti yarasa saldırısı yapacağız. Bakalım klanımızda başka farklı ordu kullananlar var mı? Klanımıza girdik. Pardon, şöyle buraya gelelim abi. Buradaki serimizi gösterelim. altı savaşlık bir serimiz var. Savaş günlüğümüze girdiğimizde klasik dedim, bakınız şurada altı savaş üst üste kazandık. Bir savaş kaybettik. Burada bir daha kazanmıştık. Bir kaybetmiştik. Burada yine dörtlük bir serimiz vardı. Bir kaybetmişiz. Sonra tekrar bir beşlik serimiz vardı. Ee, güzel bir e, akım yakaladık diyelim. Vallahi bu kadar fazla klan savaşı kazanmıyorduk. Ama klanımızda o kadar güzel sağlam oyuncularımız oldu ki e, herkesin eline sağlık diyorum. Güzel bir rekabetimiz var. altmış altıya altmış ikilik bir skor var arkadaşlar. Savaş ayrıntıları diyelim. Ee, bizden kimler savaş yapmamış? Necati abi yapmamış. Benim iki savaş duruyor. Zeki yapmamış. Madman Eren yapmamış. Toplamda iki, dört, beş tane savaşımız var. Rakipte de tam tamına beş savaş var. Ama onlardan dört yıldız öndeyiz. Ha, belli olmaz ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz bence savaşı kazandık. Zaten iki tane de ben saldırı yapacağım. Üçlükleri de patlatırsak bitti gitti. Şimdi açıkçası yalan söylemeyeyim, düzenlere bakmadım. on dokuza bir bakalım. E, bu konuda da bayağı bir siteminiz var. Aslında e, önceden güzelce baksan etsen daha güzel üç yıldızlar alacaksın diye sonuna kadar haklısınız. Bu konuda birazcık savsaklama yapıyorum ama o kadar yoğunluğum var ki arkadaşlar pek vakit bulamıyorum. Şimdi güzel bir düzen, buraya saldırı yapabilirim. Birinci elimizde dursun. Sizler de düzenleri görmüş olursunuz. Rakibin on beşincisi Chris isimli oyuncunun köyüne de bakalım. Şuradan çokluları alırız. E, büyücü kulelerini de dışarıdan ayıklarız. Bir de belediyeyi alırsak bitti gitti. Burası temiz bir düzen. E, zaten ordumuz kara, X yayları da hava kara. Biz buradan üç yıldızı koparız diye düşündüm ya. Vallahi öyle bir fikrim var. Saldırıya da geçiyorum. Zaten kahramanlar, hayvanlar falan her şey maksimum. Şimdi temizlik açısından birazcık dikkatli hareket edelim. E, kraliyet hayaletinden ne kadar az kullanırsak bizim için o kadar güzel olur. Bir tane daha gönderdim. Şuradaki ordu kampını da alalım. Daha sonrasında rakip kraliçeyi de indirme planım var. Atölyeyi de alalım abi. Alt taraflara pek göndermedim. E, şu tarafın temizliğini sağlamak istiyorum. Bol bol gönderdim. Fazladan var diye. Alt taraftan altın deposuna gönderiyorum. Bir de okçu kulesini Alıp çoklu cehenneme kayacağım yavaştan. Hemen bir daha gönderdim. Burada rakip kraliçeyi indirdik. Çokluyu da alırsak tamam. Sağ tarafta da aynı. Çoklu cehennem kulesini alalım. Kraliyeti almasak da olur. Ama e, bir tane gönderdim, baktım gitmedi. Tamam. Şimdi yirmi iki tane kraliyet hayaletimiz var. Şurada bir hız büyüsü kullanalım arkadaşlar. Belediyeyi de aldığımız takdirde bir problemimiz kalmayacak. Güzel bir temizlik yaptık. Şöyle dışlara da iki tane gönderelim. Belediyeyi alırız diye düşünerek hareket ettim açıkçası. Arkadan hemen kraliyet hayaletlerini yolladım. Şuradan bir okçu bıraktım. Barbarımızı şuradan gönderelim. Süper minyonlar bir kaysın. Aşağıya gelin abi. Aşağıda güzel parti var. Hemen belediyenin oraya yollamaya devam ediyorum. E, hız büyüsünün de bir an önce bitmeden belediyesini alsın diye isteğim var. Bakalım alabileceğiz mi? Evet, şu an için hız büyümüz gitti. Ama belediyenin önü açıldı arkadaşlar. beş tane de kraliyet hayaleti var. Süreden de patlayacağız gibi duruyor. Barbar kralı yolladım. Hemen Tomruk, kraliçe, koruyucu. Bu ekibi bir yollayalım abi, tamamdır. Belediyeyi hala alamadık. O yüzden arkadan iki tane daha kraliyet hayaleti gönderdim. Şimdi alacağız. Zehir büyüsünü şurada patlatıyorum. Gayet güzeliz. Kraliyet hayaletini de bırakalım. Hemen bir koruyucu özelliği basacağım. Ee, burada kartal topundan gelen hasar da yemedik. Çok güzel. Şuradaki okçu kulesini de alalım. Her şey şu an planlandığı gibi gidiyor. Öfkeyi de patlattım abi. Barbar kralımızın zaten özelliği var. Kraliyet var. Merkezdeki çoklu cehennemin az bir canı kalmıştı. Onu da tomruğun parçasıyla alsaydık güzel olurdu ama sıkıntı yok. Süreden patlamadığımız takdirde savaş bizde. Merkezde çoklu cehennem kulesine kraliçe indi. Tamam. Bu savaş bitti ya. Şuradan yarasaları saldım. Dondurmalar elimde abi. Şurada birinci dondurmamızı bir kullanalım. Arkadan Sinsi Goblin'i de patlattım. Net bir üç yıldız ya. Yani süreden patlamadığımız takdirde affı yok, öyle söyleyeyim. Aynen öyle. Şuraya geldik. Hemen büyücü kulesini de şurada donduralım. Kraliyetin özelliğini bastım. Kraliçenin de özelliğini bastım abi. Şurayı da dondurduk mu hayırlı uğurlu olsun. Evet. Her türlü üç yıldız. Kaçamaz yani benden bu orduyla kaçamaz, öyle söyleyeyim. Çünkü düzeni gördüğümde zaten ben burayı üçlüyü patlatırım dedim arkadaşlar. Savaş haritası diyorum. Şimdi savaşımızı tamamladık. Hemen arkasından bir istek göndereyim. Bir de askerleri basalım. Hemen şöyle klanda atılan üç dört tane güzel üç yıldızı göstereyim. Ondan sonra tekrar ben saldırı yapacağım derken evet, rakipten bir saldırı geliyor. Hemen bir bakalım neler yapacak. E, Malazgirt Doğan'a saldırıyorlar. Ne saldırısı? Binici madenci saldırısı. Bence kesinlikle hata. Yani burada kraliyet hayaleti ordusu varken kesinlikle kraliyet hayaleti kullanması gerekiyordu bence. Şimdi baktığımızda kraliyet şampiyonuyla e, oradaki kutuyu temizledi. Eyvallah, güzel bir hamle ama E, kraliyet hayaletini abi binici madencilerle yollaması gerekiyordu bence. Çünkü binici madencilere kraliyet hayaleti gerçekten önemli destek veriyor. E, binici madenciler mesela giderken karşısına abi e, klan kalesi geldi, işte kraliyet şampiyonu geldi ya da kraliçe geldi. Orada e, yollamış olduğu kraliyet şampiyonunun çok büyük desteği oluyordu. O yüzden bence gereksiz bir hamleydi. Şu an baktığımızda savunmalar güzel, güçlü bir savunmaları var. Duvarları bir tık zayıf. Orada belki e, işine gelebilir kara saldırısı yaptığı için ama bakacağız. Ben üç yıldız alacağını düşünmüyorum açıkçası. Belediye binası merkezde olan böyle düzenlere de çok binici madenci yapılmasını tavsiye etmiyorum açıkçası. Kendi fikrim tabii ki. Yani sıkıntı oluyor arkadaşlar. Binici madencinin yolu açısından sıkıntı yaşanıyor. E, koridor güzel açılmış olsa da bir kısmı belediyeye kayıp bir kısmı aşağıda kalınca problem. Evet, koruyucuyu gönderdi. Alt tarafı da temizlemedi. Barbar Kralı göndermedi değil mi? Aynen, Barbar Kralı şimdi yolladı. Tamam, Barbar Kralı güzel yolladı, eyvallah. E, Zeppelin almış. He. Şimdi işler birazcık değişti. Uçan kışla yerine Zeppelin almış. Belediyeyi oradan direkt alacak. E, binici madencilerin de oraya kaymasını engelleyecek. O zaman e, işler değişir. üç yıldız gelebilir ama bu konuda da e, süreden e, patlamasını bekliyorum açıkçası. Bakalım. Bu arada belediye binasının orada öfke kullanmadı. E, dondurma attı. Dondurmaya da gerek yoktu. Süre bir dakikası var. Bakalım, bir tane de şifa büyüsü var. Arka tarafta tekli cehennem kulesinin olması onun avantajına, muhtemelen üç yıldızı aldı galiba. Aynen. Kelle avcıları da geldi. Burada kraliçe e, lav tazıyla uğraşıyor. E, barbar kral vesaire var. Bakalım neler olacak. üç yıldız gelecek gibi bir görüntü hissediyorum. Şu an için baktığımda, ama ordu da eridi arkadaşlar. Onun da bir güzelliği var. Burada madenciler falan var. E, Barbar Kral bayağı bir oyaladı. Kelle avcılarını atmasına rağmen e, çok bir etkisi olmadı kelle avcılarının. Onu söyleyeyim. Tekli cehennem kulesini indirdi. Büyücü kulesi iniyor. Dev bombalar çıkıyor. Bir tane daha dev bomba çıktığı takdirde orada madencilere elveda. Süreden patladı mı? Bakalım. Saldırının başındaki süreden patlama olayından bahsetmiştim. Eee... Patlayacak mı patlamayacak mı? Ya ucu ucuna alacak ya da patlayacak. Son dokuz saniye. Galiba patladı. Şuradaki top belki. Aynen, topu almadan haydi patla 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 bir. Anam be, son saniyede aldı. Yani var ya, son saniyede biz saldırı yapıyor olsak anasını satayım yüzde doksan dokuzda kalırız. Bizim üçlüye hemen bir cevap geldi. altmış yedi altmış üç oldu. Ama hala avantajımız var. Şimdi dört saldırı yapacaklar. dördünden de üç yıldız almaları lazım. Bir de o zaman yüzdeye bakacağız. yüzde doksan yedi nokta yirmi, yüzde doksan dört nokta elli altı. Bakalım. Evet, Emrullah rakibin ikincisini üçlemiş.
Aynı şekil kraliyet hayaleti ordusuyla saldırı yapmış. Dış taraftan kraliyet hayaletleriyle temizliğini sürdürüyor. Bir bir gönderiyor abi. Hepimizin zaten kullanmış olduğu taktik. E, oyuna geldiler kraliyet hayaletleri, bir anda oyunun dengesini bozdular, çıktılar gittiler. Yani e, sekiz tane efsanelik savaşında artı üç yüz yirmi almak, yani tüm savaşlardan üç yıldız almak bu ordu sayesinde çok kolaylaştı diyebilirim. Genellikle efsane ligi düzenlerinde zaten kraliyet hayaleti saldırılarını engellemek için insanlar hep belediye binası merkezde düzenler yapmaya başladı. Bir tek onlar engellerse engelleyebiliyor. Ha, onlarda da üç yıldız alınıyor ama yine e, böyle düzenlere karşı daha engelleyici oluyor. Evet, belediye binasının orada hortum çıkmış. Bu arada e, çoklu cehennem kulesi iniyor. Buradaki büyücü kulesi indi. Alttan bir hız büyüsü geldi. Ama hemen bomba kulesi ve top ön tarafta olduğu için kraliyet hayaletleri oraya gitti. Onlar indikten sonraki gelen parti muhtemelen belediye binasına gidecektir. Aynen öyle. Bir tanesi gitti belediyeyi vuruyor. Arkadan diğerleri de gelmeye devam ediyor. Belediye alınmış. Gördüğüm kadarıyla belediyede sıkıntı yok. Eyvallah. Şimdi buradan son bir tane daha gönderiliyor. Galiba tomruklu saldırı şuradan başlayacak. Bir adet süper duvar kırıcı geldi. Peşine barbar kral, kraliçe, koruyucu ve tomruk geldi. Bakalım ne işlev görmüş. Zaten üç yıldız belli arkadaşlar. E, X yaylarının hepsi karaymış bu arada. Yani böyle güzel bir temizlik ve belediye binasının alınmasından sonra üç yıldız alamamak için ne olması lazım biliyor musunuz? Yarasaların mesela patlaması lazım. Bir noktada dondurma kaçırmanız lazım. E, zaten baktığımızda büyücü kulelerinden bir tane buradaki büyücü kulesi var. Merkezdeki çoklu cehennem var. Kraliyeti de buradan bırakmış. Yarasaları da kraliyetle göndermiş. Hemen bir tane dondurma geliyor. Bundan sonra arka tarafta iki tane dondurma zaten köy üçlemesini sağlayacak. Merkezdeki de indi. Yarasalar burayı eritip götürecek. Kraliyetler kapışıyor burada. Yarasalar devam ediyor. Evet, arka taraftaki kaya saçara bir adet dondurma geldi. Son bir adet dondurmasında bir tık erken atmış. Ee, ama yarasaların hepsi bakalım büyücüyü almış mı? Almış. Kraliyetin özelliğiyle birlikte indirmiş. Eline sağlık diyoruz Emrullah'ın. iki yıldıza çektim. iki x'e çektim. Köyün üçlenmesi tamamlandı. Şimdi diğer savaşların hepsi kraliyet hayaletli mi bilmiyorum. Aralardan birazcık e, kraliyet hayaleti olmadan yapılan saldırıları ayıklamak istiyorum. Emrullah rakibin beşini de üçlemiş. Evet, bu da kraliyet hayaleti. O yüzden bunu geçelim. Bir tanesini paylaştık. Diğer arkadaşlarımızdan izletelim. Süleyman rakibin sekizincisini üçlemiş.
Evet, bu da bir kraliyet hayaleti saldırısı. Haydi buna da bakalım arkadaşlar. Bu savaştan sonra kraliyet hayaletsiz saldırı bulabileceğiz mi bilmiyorum ama yani çünkü şu an o kadar güçlü bir ordu ki herkes bu orduyu kullanıyor diyebiliriz. Ordu gittikten sonra bol bol diğer orduların e, saldırılarını, kombinasyonlarını göreceğiz zaten, merak etmeyiniz. Şimdilik birazcık bunu izlemeye devam edelim. Evet, kraliyet hayaletiyle belediye binasının etrafı temizlenmiş arkadaşlar. Ee, üst taraflar şu an için çok temizlik yapılmamış gözüküyor. Klan kalesini çekti. Şimdi klan kalesini buradan bir tane kraliyet hayaletiyle çekti. Üst tarafa sürüklüyor arkadaşlar. Çok güzel bir taktik. E, okçuyla buraya çekiyor. Belediye binasını orayı rahatlatmak istemiş ama e, klan kalesi kraliyet hayaletlerinin görünmezliği gidince hemen onlara bir döndü. Öldükten sonra tekrar okçuya gidiyorlar. Evet, şöyle bir iki x yapalım. E, hız büyüsü geldi. Belediye binasının orada alımı sağlanıyor arkadaşlar. Belediye alındıktan sonra kenar temizliğine diğer taraflardan destek atmış. Çünkü şuradan Tomruğu gönderecek muhtemelen. Yanından kahramanlar gelecek. E, etrafı temizlemek de mantıklı. Yoksa kraliçe sağa sola kayıyor bir anda. E, Tomruk geliyor. Kahramanlar devam ediyor. Klan kalesi de o noktaya geldi. Bir adet zehir büyüsü kullanıldı. Güzel. Koruyucunun özelliğine basılıp kartal topunun hasarı engellendi. Bu arada ben yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarda çok farklı taktikler veren de var. E, mesela çok farklı demeyeyim ama bir arkadaşımız şey yazmış. Hani önden buz golem atmam da e, güzel olacaktır diye söylemiş. Bazı saldırıları buz golem yaptım. Gerçekten buz golemin de bayağı bir etkisi oluyormuş. Ya var ya, oyunu bazen çok güzel bir raddeye getiriyorlar. Sonra bazen bir sıkıcılaşıyor. Ee, çok oyunu bırakmak isteyen oluyor. Ulan şu küreseli getirseniz de insanlar birbiriyle muhabbet, sohbet etse de e, rahatlasak be. Valla yani oyuncuların klan bulması şu an gerçekten büyük bir dert arkadaşlar. Bu anlamda küreselin her türlü geri gelmesi lazım ama pek geleceğini de sanmıyorum. Evet, dondurmayı mükemmel atmış Süleyman. Büyücü Kulesi ile e, Cehennem Kulesi'nin arasına çok ince bırakmış. Yarasalar zaten son temizliğini yapıyor ve bundan sonra da üç yıldız geliyor arkadaşlar. Bir yandan da okullarınız başladığı için izlenme konusunda birazcık düşmelerimiz yaşandı tabii ki. Hepinize hak veriyorum. Yapacak bir şeyiniz yok. Engin abiden bir üç yıldız gelmiş. Hemen bakalım bir kraliyet hayaleti daha. Şimdi kesinlikle sizden beklentim şu yönde. Bu videonun altına diyeceksiniz ki kraliyet hayaleti saldırısından bıktık artık, yeter. Haklısınız. Yani bir şey diyemiyorum ama işte serimizi göstermek istedim.
E, canlı saldırı yapmak istedim. Kraliyet hayaleti konusunda sıkıntı yaşayan oyuncular varsa bu videoyla birlikte daha da yardımcı olacağını, daha bol bol üç yıldız atacağınızı düşündüm. O yüzden böyle bir video paylaşıyorum derken canlı saldırı geldi. Şu savaştan sonra açalım. Bakalım neler olmuş. Evet, iki x aldım. Dış taraflar temizleniyor her zamanki gibi. Hız büyüsüyle belediye binası da alınıyor Engin abi tarafından. E, çoklu cehennemler temizlenmiş. Engin abi zaten bu orduyu ilk kullandığında demişti ki Burak, rakibin şu köyünü öyle bir üçledim ki tam videoluk demişti. Oradan da zaten gördükten sonra bir baktım hepimiz bir anda kraliyet hayaleti kullanıyoruz. Gerçekten güçlü bir asker. dört x'e çektim. Klan Kalesi'nden buz golemler çıktı. Oradaki kartal topu alınıyor. Bir yandan da kahramanlarla ilerleyiş sürüyor. bir x'e çektim tekrardan. Zaten bildiğiniz gibi hiçbirimizin taktiğinde bir değişiklik yok. Ee, kraliyet hayaletleriyle muhteşem bir temizlik sağlanıyor. Kahramanlar ve tomruklarla her yer derbeder ediliyor. Çoğu saldırıda yarasa büyüsü kullanılmadan bile üç yıldız alınıyor arkadaşlar. O derecede yani. Şu an gördüğünüz gibi yarasaları üst taraftan salmasa da neredeyse üç yıldız yani süresi yetseydi üç yıldızı her türlü alırmış. dört x yaptım. iki adet dondurması da artmış. Hiçbir yerde kullanmasına gerek yok. Kraliçenin özelliği vesaire derken köy rahat bir şekilde üçleniyor. Şimdi evet, yavaştan ordumuz hazır olduktan sonra e, biz de saldırımızı yapalım. Rakibin on beşincisine Zeki saldırıyor. Pardon. Zeki on beşinci sırada üçe saldırıyor. Aynı şekil kraliyet hayaletleriyle dış kenar temizliğini yapmış. Bizim hızlandırma yaptığımız yer tamamlanmış. Şu an güzel güzel sakin sakin kahramanların işleyişini izleyebiliriz. Orada bir tazı çıktı. Zehir büyüsüyle birlikte ee, küçük tazı parçacıkları temizleniyor. Bir yandan öfkeyi patlattı. Kraliyet hayaleti <clears throat> kalmamış. Kraliyet şampiyonu da alt taraftaki kartal topunu indirdi. Şimdi kraliyet şampiyonunun özelliği yok fakat kraliçenin özelliği var. Üst tarafta kaya saçarların orada e, direkt ortadan gönderdi. Yarasaları ben mesela bu şekilde göndermeyi pek sevmiyorum arkadaşlar. Uzak noktadan gönderince sanki daha güzel iş yapılıyor. Çünkü bu şekilde birazcık parçalanıyor. E, dondurmaları var. Kaya saçar donduruldu. Rakip kraliyet şampiyonu indirildi. üç yıldıza koşuyor gibi. Bakalım dondurma da güzel yetişti. Bir tane daha dondurması var ya. Süre de yeter. Her türlü yeter. Yarasalar orayı aldı. üç yıldız hanemize hayırlı olsun. Zeki'nin atmış olduğu bu üç yıldızla birlikte arkadaşlar biz Klan Savaşı'ndaki serimizi yediye çıkarttık diyebiliriz. Çünkü rakibin dört savaşı kalmıştı. Bizden dört tane yıldız alması lazım. Zaten kalan tüm köyler iki yıldızlı. Her köyden alabileceği maksimum sayıları bir yıldız. E, güçleri yetmeyecek yani.
Ekstra savaşta alma gibi bir durumları yok. Zeki'nin eline emeğine sağlık diyoruz. Ee, baktığımızda bayağı bir üç yıldız var ya. Ona da kim atmış? Fatih atmış. Açmayacağım. Ee, diyecektim Ejder Balon Kraliyet Klon. Tamam. Fatih'in savaşı da izleyelim abi. Evet. Kraliyet hayaletleriyle askerlere yol açıyor. Direkt havanlara göndermiş. Yanından çıkan Tesla'lara da kraliyet hayaletleri gidip temizliğini yapmış arkadaşlar. Temizlikten sonra da kahramanları salmış. Kahramanlarla ilerleyiş sürüyor. Evet, kraliyet hayaleti yarasa saldırısının dışında klon büyülü bir ejder binici ejder balon saldırısı izliyoruz. Ejderler, balonlar üst taraftan salındı. Üzerine bir de ejder binicileri patlatıldı. Koruyucu gönderildi. Elinde bir adet zeplini var. Öfkeyi yolluyor. Koruyucu özelliğinde birazdan basacak. Muhtemelen şu tarafın komple ineceğini düşünüyorum klon büyüleriyle birlikte. Öfke geldi abi. Klon büyülerini patlattı. Bir tanesini buraya patlattı. Diğerlerini evet şuralara doğru gönderdi. Oo oo oo. Kasırga çıktı. Kasırganın çıkması bir yandan işine gelmiş ha. Balonların şurada takılı kalması güzel olmuş. X yayları indi. Çoklu cehennem, kaya saçarlar indi. Klon büyüsünden elde ettiği değer muhteşem. Kraliyet şampiyonu direkt rakip kraliyetin kafasına atması birazcık hatalı olmuş açıkçası. Kraliyet şampiyonu çok erken hakkı rahmetine kavuşmuş ama rakip kraliyeti de mıhlamış. Öyle de bir durum var. iki x'e çekiyorum. Ejder binicileri X yayını alıyor. Arka taraftaki savunmalar zaten önemsiz savunmalar. Bir tek süper minyonu burada değerli görebilirim. Süper minyonda ulan askerlerin anasını ağlatmış ya. Ejder, ejder binici hiçbir şey bırakmamış namussuz. Kraliçe sayesinde üç yıldız gelmiş. Bir de buradaki savunmalar bitince ejder binici arkadaşlar minyona dönmüş de temizlemiş. Neredeyse bir tane süper minyon bütün köyü savunacakmış ya. Fatih'in eline sağlık diyoruz ve ee, kendi savaşımıza geçelim arkadaşlar. Ordu hazır olduğunda. Eğitim iksiri basmıştım arkadaşlar. Ordumuz tekrardan hazır hale geldi. Klan savaşına geldik. Rakibin birincisine saldırayım dedim. Zaten kazandık. Birincinin ismi de Apache'ymiş. Apache eskiden benim e, nickimdi arkadaşlar. Yani ilk böyle Counter oynamaya başladığımda falan hani herkesin bir nick'i olur ya. Benim orada Apache'ydi ama sonu E ile değil I ile bitiyordu. Sonra böyle piyasada Apache'ler çıkmaya başladı. Hani e, böyle saçları dik dik olan kişilere Apache denmeye başladı etti. Sonra hemen nickimi değiştirdim. Sonra farklı bir nick bulmuştum. Hatta bir zamanlar rap müzikle ilgileniyordum. Şarkılarım vardı. O zamanlarda nickim Apache yapmıştım. Sonradan dediğim gibi değiştirmek zorunda kaldım. Neyse biz oyunumuza dönelim. Bunları başka zaman inşallah canlı yayın vesaire açtığımızda tekrardan konuşuruz arkadaşlar.
Şimdi dedim ki şuradaki kaya saçarlar güzel, alırız diye düşündüm. O yüzden bu köyü tercih ettim. Şuralara hemen üçer dörder tane kraliyet hayaleti bırakıyorum. Bir yandan da belediye binasını almak istediğim için şuralara da gönderdim. Belediyeyi almak biraz fantaziye kaçmak mı? Bilemiyorum ama dedim ya saldıralım gitsin, ne olacak sanki. Şuralara biraz daha destek atmamız gerekiyor. Yani bir yandan belediye binasını da e, unutmayalım. Şuradan gönderelim. İnşaatçılar da harıl hurul çalışıyor ya. Namussuzlar. Şimdi şuradaki altın depolarını ve e, büyücü kulelerini almadığımız takdirde belediye binasına çok kolay ulaşamayacağız gibi bir görüntü var. E, bir yandan da her yerden tuzak çıkıyor. E, bu arada hala kaya saçarları alamamanın üzüntüsü içerisindeyim. Şuradan gönderiyorum. Valla pek istediğimiz gibi olmadı be. Şimdi şuradaki kaya saçarı bir alalım. Şuradaki büyücü kulesini alalım. Hız büyüsü gitmeden tekli cehennem kulesini de indirelim arkadaşlar. Hız büyüsü gitti be. Vallahi hız büyüsü gitti. Son üç tane elimizde kraliyet hayaleti kaldı. Şuradaki kaya saçarı da alamadık. Namussuzlar nasıl temizliyor ya? Vallahi nasıl temizliyor? Deli oldum şu an, deli. Abi şöyle yapacağım ya. Buradan saldıracağım. Belediye binasını alıp öyle yoluma koyulacağım. Bir yandan kelle avcıları da geldi. Şuradan zehiri patlattım. Bu sefer de böyle olsun. Ya şuradakini hala alamadım bak, fitil oldum ya. İnşaatçı kulübesi iki tane var ya, neler neler yaptı ya. Hemen dondurmaları attım. Şuradan da kraliyet şampiyonumu yolladım. Barbar kralın özelliği, peşine de koruyucunun özelliğini bastım. Tomruğun da etkisiyle o taraf temizlendi. Ama arka tarafta kartal topu var. Onu nasıl alacağız? Şimdi bakalım, hala e, elimizde e, dondurma büyülerimiz vesairemiz var. Şurada kraliyet şampiyonunun özelliğini bastım abi. Şu tarafta bir dondurma büyüsü kullanalım. Ama hem çoklu cehennemi alayım dedim, hem kraliçeyi alayım dedim. Ama hiçbirinde beceremedim be. Altta bir kaya saçar var. Bu savaştan üç yıldız gelmez arkadaşlar. Yok. Batırdık yani. Belediye binasını alamayınca battı. Kraliçenin özelliğini bastım. Şuradaki çoklu cehennemi indireydik be bari. Çok yarasa kaybettik. Yeni indirebildik. Yarasalarımız birazcık var ama şuradaki çoklu cehennemin eli kolu da çok uzun be. üç yıldız alamadık. Üzdü. Gerçekten üzdü. Yani var ya, istediğimi yapamadım ya, deli oldum. Şu sol taraftaki kaya saçarın yanındaki inşaatçı kulübesini önüme koysunlar. Ayaklarımla tekmeleyerek yıkarım ya, öyle söyleyeyim size. O kadar sinirlendim. Çünkü sol taraftan yol, yolluyorum kraliyet hayaletini. Hemen vuruyorlar, inecek, hemen pat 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 inşaat ediyorlar ya. Yani var ya, fitil ettiler. Allah'tan kazandık. Engin abiye saldırıyorlar. Şu savaşa da bir bakalım.
Zaten savaş bitmiş. Yok. Buradan da bir şey çıkmamış. Güzel. Zaten savaşı kazandık da biraz da onun rehavetine kapıldık galiba arkadaşlar. Ama o inşaat kulübeleri var ya. Anam anam. Şimdi arkadaşlar Necati abinin ve Hamdi'nin attığı üç yıldızları da gösterip savaşı kapatacağım. Çünkü o aradaki boşluğumda hemen saldırılara baktım. Ee, iki tane saldırı hemen ayıkladım. Ee, burada ejder binici, ejder, balon, balon yokmuş pardon. Ejder binici, ejder yarasa saldırısını görüyoruz. Kahramanlarla, su hero'larla kartal topu alınacak. Sonrasında da muhtemelen şurası temizlenip orta koridordan ya da bu tarafı temizlenip orta koridordan ejderler yollanacakmış. Ben sol taraftan saldıracak diye bekliyordum. O sağ tarafı tercih etmiş. Ee, çok da köye bakmamıştım. Bu tarafın tercih edilmesi çok daha mantıklıymış. Çünkü bir kaya saçar, iki tane de çoklu cehennem kulübesi var. Burada zaten bir tane tekli cehennem varmış. Arkada da kaya saçar varmış. Çokların indirilmesi daha mantıklı. Yarasaların arkadan gönderilmesi adına. Evet. Beni lütfen linç etmeyiniz arkadaşlar. Bir önceki kraliyet hayaleti saldırısından dolayı. Zaten çok önemli bir savaş olsaydı, çok kritik bir saldırı olsaydı o kadar kötü savaşmazdım. Buna emin olabilirsiniz. Ama zaten savaşı kazanmıştık. Onun rehavetiyle birazcık aceleci davranıp birinciye kafa tuttuk. Olmadı. Başaramadık. Normalde çok net üçlerdim. Yani çok net üçlerdim de aceleye getirdik işte. Evet, Hamdi'den çok güzel bir üç yıldız saldırısı diyebiliriz. Sadece şurada bir dondurmayı kaçırmış. Orada Kaya Saçar'dan bir hamle yemiş. Ee, onun dışında yarasaların hepsi savaşın sonuna kalmamış. Ama ejderleri, kraliçesi vesairesi olduğu için e, kraliçe de son anda ölmüş. üç yıldız almasına zorluk kalmamış. Evet, hava savunması da indi. Bundan sonrası da temizlik diyebiliriz. dört x aldım. Bir tane ejderin tüm köyü temizlemesini beklemeyeceğim. Sizleri de bekletmeyeceğim. Bir de Necati abinin Yeti atıcı saldırısı var. Onu paylaşalım. Diğer çok güzel üç yıldızları paylaşamadığım için kusura bakmayınız. Ee, onları da paylaşırsam aksi takdirde otuz dakikanın üzerine çıkacak. Ve bu sefer de video çok sıkıcı olacak diye e, aşağılara bakmadım yani arkadaşlar. Direkt sıradan bakarken iki tane farklı orduyu görünce direkt bunları çekelim dedim. Evet, Necati abimizin standart yeti atıcı saldırısı koruyucu yürüyüşlü, merkezdeki düzenleri affetmediği kesin. Necati abi böyle düzenleri affetmiyor yani, biliyorsunuz zaten, yakından takip eden kişiler için söyleyeyim. Sol tarafta Büyücü kulesine kadar temizlik yapacaktır. Sol taraftan da e, cadı uçan kışla Pekka'sını gönderecek. O taraf temizlenecek. Sonra da ortadan Allah ne verdiyse gönderecek. Evet, dediğim gibi Büyücü Kulesi de alındıktan sonra zaten şuradaki bağlantı koparılmış olacak arkadaşlar. Heh, Tesla çıktı bakın. Tesla'nın indirilmesi de güzel oldu.
Sol taraftan dediğim gibi Pekkalar geldi. Cadılar uçan kışlanın içerisinden çıkan büyücülerle sol tarafın temizliği de rahatça sağlanıyor. Buz golem gönderildi. Arkadan yetiler bırakılıyor. Hemen barbar kral. Atıcılar salındı. Bir de kraliçe gönderilmi. Tamam. Şimdi şuradaki hava savunması şifacılara bayağı bir sıkıntı yaratmış be. Vallahi indirmediği şey kalmamış ya. Evet, bütün askerler içeride. Burada güzel bir koruyucu özelliğini e, bastı ve sol, sağ taraftan, sol diyecektim. Sağ taraftan kraliyet şampiyonunu bıraktı. Merkezde zehir büyüsünün etkisi var arkadaşlar ama bir yandan şifacılar da destekliyor. Bir yandan da öfke var ama ne kadar can basar. Ha, orta taraf temizlendikten sonra zaten köyde bir şey kalmamış oluyor. Burada askerler ölse de en azından kraliçe mıraliçe hayatta kalıyor. Sağdan da zaten kraliyet geldi mi bitiriyor işi. E, çoklu cehennem indikten sonra bir zıplatma geldi. Solda e, uçan kışlanın içerisinden çıkan en son çıkan yetiler kaldı. Onlar da temizliğini yapıyor. Kraliyet şampiyonu özelliği basıldı. Barbar kral var, kraliçe var, koruyucu var ve bundan sonrası da temizlik ve üç yıldız diyebiliriz arkadaşlar. Necati abinin de eline emeğine sağlık diyoruz. Tekrardan videodan sonra bakalım bir daha serimize. Savaş bitmedi ama yedi olmuştu. Ee, klan serimizde, galibiyet serimizde yediye ulaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Şimdiden söyleyeyim. Zaten klan savaşı bitti. Son üç savaşları var. Biz altmış sekiziz. Rakibimiz altmış üç. Şimdi şuraya gelelim. Tekrardan basalım. altı idi. Bu sayımız yedi olacak. Bakalım nereye kadar götürürüz bilemeyiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.